on yedi Temmuz iki bin yirmi dört Çarşamba günden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Evet, bugün e, aslında biz güne başlarken e, ayın Akrep Burcu'ndaki seyriyle başlıyor olacağız. E, ve e, sabah, gece yani sabaha yakın e, sıfır dört yirmi dörtte ayın Yay burcuna geçmesiyle beraber de Ay Yay temasını deneyimleyecek olduğumuz bir iki buçuk günlük süreçte bizi bekliyor olacak, e, bu e, enerjiyle beraber. Peki Ay Yay teması nasıl bir enerjiyi de beraberinde getiriyordu? Gelin biraz da buna değinelim. Şimdi Ay Yay burcundayken e, biz e, biraz daha iç benliğimizi dışarı vurmak isteyen bir enerjide oluyor olacağız. Neden? Çünkü Ay gizlenmeyi sever ama Zodyak'ın e, en enerjik burçlarından biri olan Yay'da Ay çok rahat etmediği için çok birbirleriyle uyuşan bir enerjide olmazlar. O yüzden biraz e, iç benliğimizi e, fazlasıyla dışarı vuran bir enerjide olacak olduğumuz gibi özgürlük ihtiyacımızın da daha fazla ön planda olup çalışacak olduğu bir zaman diliminde de olacağımızı gösteriyor ayın Yay burcundaki e, bu iki buçuk günlük süreçteki seyri. E, hayatımızı istediğimiz şekilde sürdürmek istediğimiz bir enerji çalışacaktır ayın Yay burcunda. Bizi kısıtlayan, bizi baskılayan, bizi biraz sınırlar içerisinde tutacak olan enerjileri yıkmak, o sınırları aşmak istediğimiz enerjileri de çalıştırabilecek olduğumuzu gösteriyor. Arkadaşlarımızla bir arada olmak, onlarla keyifli vakit geçirmek, entelektüel paylaşımlar içerisinde olmak için de gene bu iki buçuk günlük süreci ayın Yay burcundaki seyahatini çok rahat değerlendirebiliriz. Yeni çevrelere girmek, yeni çevrelere girip yeni arkadaşlıklar edinmek, yeni gruplar içerisinde olmak ve kendimizi bu gruplar içerisinde belki de eğitmek istediğimiz, tamamlamak istediğimiz ve entelektüel anlamda kendimizi geliştirmek istediğimiz konu ve temalara dair de oluşumlar içerisinde olabileceğimizi anlatıyor. Arkadaşlık konusunda aşktan daha hevesli olacak olduğumuz bir iki buçuk günlük süreç bizi bekleyecektir. Dolayısıyla duygusal bir ilişkide de dostluğun ön plana çıktığı enerjiler çalışacaktır. Kalbimiz evrendeki tüm canlılara açık olacak ayın Yay burcundaki seyriyle beraber. Bir balık kadar belki çok e, kendimizi feda eden, kurban eden enerjide değil ama hak yemeyen, adaletli ve doğru enerjileri çalıştırmanın ne kadar önemli olduğunu ve evrensel bir bakış açısı içerisinde olmanın etrafımıza sağlayacak olduğu faydaları da harekete geçirmek ya da bu faydaları ortaya koymak, bu faydalar üzerinden bir şeyler yapmak istediğimiz temalar varsa da rahatlıkla e, çalıştırabilecek olduğumuzu anlatıyor.
E, hukuk, felsefe, politika, seyahat, turizm gibi konuların biraz daha gündemimizde olacak olduğu gibi çok kapalı alanlarda da olmak istemiyor olacağız. Biraz daha dışarıda olmak, doğada olmak, e, deniz kıyısında olmak, ağaçlık alanlarda olmak gibi temalarda gene çalışabilir. Çok kapalı yerde çalışmak istemiyorsanız kendinizi dışarıya atıp bir deniz kenarında, bir bankta, bir kafede e, oturarak e, da iş yapabilecek imkanınız varsa bunu değerlendirebilirsiniz. Ya da yoksa bile en azından işten çıktıktan sonra şöyle kısa bir yürüyüş yapabilecek olduğunuz, doğayla iç içe olacak olduğunuz te- alanları seçecek olursanız kendinizi daha iyi hissedebileceğinizi anlatıyor ayın yay burcundaki bu iki buçuk günlük süreci. E, duygularımıza da biraz filozofça bir yaklaşım içerisinde olacağımızı anlatıyor. Sezgisel yanımız çalışacak ama daha filozofça. Bilgiye karşı yoğun bir merak içinde olacağımızı anlatıyor ayın yay burcundaki seyri. Öğrenmenin yeni yollarını keşfedecek olduğumuz enerjileri çalıştırabiliriz. İç dünyamızı tanımada da yolculuğa çıkmak demek bu. Yani ay, ay yay burcundayken evet seyahat planlayabilirsiniz ama bu seyahat sadece bavulumu aldım, çantamı aldım, işte bir yerlere gidiyorum, uzak yerlere seyahate çıkıyorumun yanında biraz daha içsel bir seyahat yapma enerjisini de çalıştırabilecek olduğumuzu anlatıyor. Karamsarlıktan arınıp biraz daha iyimser bir bakış açısı içerisinde olmak demektir ayın yay burcundaki seyri. O yüzden mesela bizi bir şey üzecek olsa bile, bir kalp kırıklığı yaşayacak olsak bile, bir canımızı acıtan, bizi hayal kırıklığına uğratan durumlar yaşayacak olsak bile o e, temayı, o bizi aşağı çeken enerjilerden daha kolay e, sıyrılıp kendimizi hemen toparlayıp yola devam eden o enerjileri çalıştırabilecek olduğumuzu anlatıyor ve bu konuda da oldukça başarılı olacağız. Çünkü e, Zodyan belki de en polyana burcu olan Ay Yay burcunda ilerlerken çok da üzülmemize, takılmamıza, çok depresif bir ruh halinde olmamıza izin vermeyecektir bu enerji. Enerjimizi doğru yanıtlara bulmaya harcayan e, bir e, yapıda olacak olduğumuz gibi çoğu zaman her şeyin en doğrusunu bildiğimizi de savunabiliriz. O yüzden çok kibir, ego tuzağına da düşmeyelim lütfen. Çünkü ayın yay burcundaki seyri bu enerjileri de getirecektir tabii ki. Çok fazla iyimser olmanın da aslında e, eksilerini yaşayabiliriz. O yüzden o dengeyi kurmak, evet hani iyimser bir bakış açısı içerisinde olalım tabii ki. Hele bugünlerde çok da ihtiyacımız var böyle bir bakış açısına. Özellikle Mars, Uranüs alkol kavuşumu yaşanırken ve bu haftada bu yoğun enerjileri e, bir tarafta çalışır bir durumda olacakken evet biraz daha hayata belki e, kolektife, kendi hayat alanlarımıza, kendimize bakarken bir tık daha iyimser bir bakış açısı içerisinde olmanın tabii ki artılarını kullanalım. Ama bunu da abartmamaya da özen gösterelim e, lütfen bununla beraber.
Bağımsızlık temaları çok fazla ön planda olacaktır bu süreçte. Bu yüzden e, ilişkilerimizde de aslında baskılandığımız, işte kendimizi e, eğer hele bir de partner tarafından biraz baskılanan, işte kıskanılan, e, sınır belirlenen bir enerji içinde buluyorsak ilişkide, işte buradan özgürleşmek istediğimiz temalarda kendini e, gösterecektir tabii ki. Bu anlamda da ilişkiler adına dikkatli olmakta fayda var e, açıkçası. E, günün ilk enerjisi Ay pluto arasındaki olumlu görünüm. Aslında günün genelindeki enerjiler çok iyi. Ayın pluto ile Venüs'le ay düğümleriyle yapacak olduğu olumlu görünüm. E, günün genelinde çok şanslı e, etkilerin bizimle beraber olduğunu, hayatımızda çok güzel gelişmelerin olduğunu, yani bugün belki de haftanın en uğurlu, en şanslı günü diyebilecek olduğumuz temalar çalışıyor. Değerlendirmekte fayda var. Ay pluto arasındaki bu görünüm işlerimizi yolumuza, yoluna koymak istediğimiz konu ve temalara dair adım atmak isterken daha radikal adımlar atmak, değişim dönüşüm enerjisini daha rahat çalıştırabileceğimizi gösteren bir enerji işaret ederken e, sıkıntılarla karşılaşacak olsak bile, engellerle karşılaşacak olsak bile e, bunları, e, sorunları çözüm, e, sorunlara karşı çözüm üretme yeteneğimizin e, daha doğru çalışacak olduğunu anlatıyor. Değişik pratik yollara başvurabiliriz ama içinden çıkılmaz gibi hissettiğimiz işlerde bile çok kolaylıkla onları çözüme kavuşturup bir akış enerjisini yakalayabilecek olduğumuzu anlatıyor. E, duygularımızı çok daha rahat kontrol altında tutuyor olabileceğiz. Yani bu kıskançlık olabilir, daha tutkulu bir durum içerisinde kalmak olabilir, radikal bir karar alıp harekete geçmekle alakalı isteğimiz e, belki çok daha yoğun olabilir ama bunları daha kontrol altında tutup doğru şekilde çalıştırabilecek olduğumuz temalar ve enerjilerin e, kendini gösterebilecek olduğunu anlatıyor. Yerinde ve doğru kararlar verecek olduğumuz bir e, temada e, çalışacak. O yüzden günün ilk yarısındaki e, bu Ay pluto arasındaki olumlu görünümü bu anlamda değerlendirebiliriz. Daha enerjik, daha güçlü, daha yapıcı, değişime açık ama o değişimi yaratırken de aslında bizim de faydamıza e, olacak olan enerjileri de aktif edebilecek olduğumuzu gösteriyor. Günün ikinci yarısında ise ilişkiler destekleniyor. Ay Venüs arasındaki olumlu görünüm bir kere ilişkiler adına dengenin, uyumun, huzurun, mutluluğun e, çalışacak olduğu enerjilere işaret ederken küslüklerin son bulabilecek olduğu, barışmaların yaşanabilecek olduğu, işte birinden hoşlanıyorsanız duygularınızı açabilirsiniz, evlilik teklif edebilirsiniz. Romantik ve duygusal paylaşımlar içerisinde olup partnerinizi biraz daha mutlu edecek olduğunuz, ilişkinize biraz daha ahenk, neşe, huzur, aşk, sevgi enerjilerini aktif edip daha e, uyum ve denge içerisinde ilerlemeniz gereken alanları e, çalıştırabilecek olduğumuzu da e, anlatan bir e, görünüm olarak kendini gösteriyor. Sanat ve yaratıcılık gerektiren konularda ilgilenenleriniz adına bu görünüm e, destekleyici enerjileri çalıştırdığı için e, işte bir e, yapıt üretmek, e, bir eseri ortaya çıkarmak ya da başlamak istediğiniz bir eser, bir durum, bir konu vardır. Bununla alakalı adımlar atabileceğinizi anlatıyor. Güzellik, estetik konularında, giyim, kuşam, alışveriş, dekorasyon, tadilat konularında desteklenen bir enerjinin çalıştığını gösteriyor. Bununla beraber kendinizle alakalı yapmak istediğiniz çalışmalar varsa da gene bu çalışmaları çok rahat yapabileceğimizi anlatıyor. Maddi kazanımlarınız adına da gene desteklenecek olduğumuz enerjilerin çalışacak olduğunu anlatırken yapacak olduğumuz her işin sonucunun aslında bize fayda sağlayacak olan gelişmeleri de beraberinde çalıştıracak olduğu bir enerji işaret ettiği için gene günün ikinci yarısında e, oluşum içerisinde olmak istediğiniz, e, yeni bir şeyi ortaya koymak, başlatmak, harekete geçmek, keyif aldığınız bir konudur bu. Ne zamandır da başlama enerjisi de arıyorsunuzdur. Bugün o anlamda çok rahat değerlendirebilecek olduğumuzu anlatan bir e, durum. Sevdiklerinizle bir arada olmak, onlarla keyifli vakit geçirmek için de gene bugünün enerjilerini çok rahat kullanabilecek olduğumuzu gösteriyor. Gerçekten hani e, ayın da e, akşam saatlerinde ay düğümleriyle yapacak olduğu olumlu görünüm kadersel gelişmelerin de ortaklıkların, işbirlikteliklerin, dengenin, uyumun, anlayışın, affetmenin, af dilemenin, özür dilemenin ve kabulünün karşılığını bulacak olduğumuz gibi hayatımızda birçok kadersel e, döngüyle alakalı bir uyanışa geçmek ama bunu sevgiyle kabul etmek, e, sevgiyle kabul ediş enerjisinde kalıp kendimizi akışa bırakacak olduğumuz temaları da çalıştırabilecek olduğumuzu anlatıyor. Geçmişte yapılan der, e, hatalardan dersleri doğru şekilde alıp şimdi geleceğe dönük atacak olduğumuz adımları daha doğru, daha kararlı, daha ayakları sağlam yere basan, realist bir bakış açısı içerisinde olup bunları değerlendirebilecek olduğumuz temaları da çalıştıracaktır. Ay zaten yayda ve iyimser bir enerji çalışıyor ve ay düğümlerine yapacak olduğu bu olumlu görünüm ister istemez kendi hayat döngümüzde adım atmak istediğimiz konular, oluşturmak istediğimiz, gözle görülür hale getirmek istediğimiz temalara dair desteklerin de bizimle beraber olacak olduğunu anlatan bir görünüm. Ee, özür dilemek istediğiniz kişiyle eğer fiziksel anlamda karşılaşmak istemiyorsunuz, istemiyorsanız içsel bir çalışma yaparak da bunu gerçekleştirebilirsiniz. En azından bu yüklerinizden arınmak ve bu yüklerinizden arınarak kendi hayat döngünüzde rahatlayacak olduğunuz ve sizi rahatlatacak olan bu enerjileri çalışmanın da, çalıştırmanın da ne kadar faydalı olduğunu e, anlamanızı e, ve Bu faydalardan daha doğru bir şekilde yararlanmanızı da sağlayan enerjilerin de aktif olmasını sağlayacaktır tabii ki. E, aksayan e, alanlar varsa hayat alanlarınızda bunları derlemek, toplamak, düzeltmek, yoluna koymak, o aksayan yerleri e, neden kaynaklı ya da kimden kaynaklıysa artık o sorunu çözüme kavuşturmak ve daha doğru bir ilerleme içerisinde olup buradan size fayda sağlayacak olan artıları, gelişmeleri hayatınıza e, yansıtacak olduğunuz etkilerinde çalışabilecek olduğunu gösteriyor. Ee, günün zaten genel anlamdaki enerjisi çok önemli ama akşam saatlerinde de bunu değerlendirmekte fayda var tabii ki. Evet, belki de haftanın en uğurlu, en şanslı, en güzel günündeyiz. O yüzden her anlamda değerlendirmeye özen gösterelim lütfen. Bugünlük benden bu kadar. Lütfen bu videoyu izleyin ve sevdiklerinize izletin. Yorum ve beğeni yapmadan geçmeyin. Sevdiklerinizi de kanala davet edecek olursanız benden mutlusu olmaz. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın efendim.